Dedim ana yemeğinde mısırı fazla yedim. Patlıcanı yok.
E puan mı kırdın oradan?
Hani?
E tabii ki de puan kırdım.
E bize niye öyle lanse etmedin?
Ama söyledim, dile getirdim.
Siz bir saniye dur. 6 mı bekliyordunuz Şeyda'dan bu masaya?
Yani ben 7 verir diye düşünüyordum.
Sen Sema?
Ben de daha yüksek düşünüyordum.
Ben daha düşük bekliyordum.
Sen bak.
Ben senin olmamış yemeklerine
6 bence biraz bonkörce bile olmuş yani.
Dokunma.
Hayır
Kendisi
Hı?
Şeyda'dan.
kesinlikle öyle.
Dokunma kız.
Şeyda zaten tek tek anlattı burada.
Okumuyor.
Ben
zaten ondan dolayı bu
Baksa.
yanında olduğum için.
puan verdi, o yüksek verirse.
Hayır. Şöyle bir şey var.
Bence de.
Benim 6 yüksek belli.
Bence de bu beşlerin sebebi onun yüksek vereceğini düşündüler ama o da maalesef söyle.
Zuhal Hanım bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi ben pişman değilim hiçbir zaman. Keşke olsaydı da ben dediğim gibi puan korkum yok benim. Sen şimdi kendi menünle benim menümün arasında bir puan mı fark var? Senin dolman olmamıştı. Ondan sonra ne diyeceğim sana bir daha olmamıştı.
Niye eksik ürünüm yoktu?
Olmamış.
Çiğ ürünüm yoktu.
Olmamıştı şimdi.
Niye olmasın?
Hayır bak.
Gayet de yenilebilir durumdaydı. Evet, dolmanın ekşisi fazla olmuş olabilir.
Ya benim bu menülerim 6 puan mıdır, 5 puan mı lütfen?
Ben
Elif gördü mü?
5 etmez.
6 puan
Neyi?
Ben ne eder mi
oldu.
Ördeği.
şimdi?
6 verdim yani
Ya
Gördü.
şimdi.
ben seyirci gözümle bakıyorum asla.
Vallahi ben seyircinin ne düşüneceğini çok merak ediyorum bu hafta zaten.
Asla.
Evet, son puan geliyor bugün için Sema'dan. Evet Sema, seni dinleyelim.
Zuhal Hanım, benim puanım 6.
6.
Helal olsun gene koyana.
Ya beni her topun altına sokuyorsunuz.
Vallahi billahi ya. Ya
Olsun.
Bu da, bu da, bu da, bu da.
o kadar beğenmedi.
Tamam.
Maydanozu yapışıyor dedi.
Serkan Bey'e evet
Bulgur sulu dedi. Doğru dürüst bulgur pilavını beğenmedin sen mesela.
ben Macar kebabını ve tatlısına verdim.
Evet. Bravo, doğru hesap bu.
Adaletli oldum.
Bravo Sema, seni tebrik ediyorum.
Ben yatınca yerime yani uykumda huzurlu uyuyorum.
Ama sen oyna da ben annemin yanına gidiyorum. Ama gelmesin.
Ya söyledikleriyle yaptığı tuttu.
Gelmez gitmez.
Anlaşılan
Yani yorumlarıyla paralel bir puan
Gelir ki.
Zuhal Hanım bir şey daha söyleyeceğim.
verdi. Ben zaten Sema'dan 7-8 beklemedim ama
Elif gelmez. Gelmez, sen git.
Atlar atlar.
konuştu da
Atlamaz.
Ben de 8 beklemiyordum.
da.
Çünkü vermeyecekler biliyorum rakibim. Ama